Size göre girişimcilerin ikinci tur yatırıma ihtiyaçları olup olmadığına nasıl karar vermesi gerekir? Bu yatırımlar için yatırımcılara yaklaşırken dikkat edilmesi gereken hususlar nelerdir?
İkinci tura yatırım olup ihtiyacı olup olmadığını iki türlü anlarsınız. Birinci şekil, paranız bitmek üzeredir. O zaman çok net bir şekilde zaten yatırıma gerek olduğunu anlarsınız. İkinci şekil, e, paraya ihtiyacınız olmadığı zamandır. Paraya ihtiyacınız olmadığı zaman zaten genelde bütün yatırımcılar peşinizden koşar ve en iyi termleri, yatırım şartlarını o zaman alırsınız. O zaman da içeri giren paranın sizi gerçekten içeri girdiği, giren tutardan, miktardan daha fazla ileri götürmesi e, şartını aramanız lazım. Ve o parayı nereye harcayacağınızı mutlaka yatırım sürecinden önce çok dikkatli bir şekilde hesaplayıp düşünmeniz lazım. Şirketin içine girip de kasada duran paranın kimseye bir faydası yok.